Muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti de aile yuvasını erkeğin başını oraya sokup huzur bulacağı, sekineye ereceği, saadeti elde edeceği bir yuva, bir yurt olarak tavsif etmekte, ifade etmektedir. Kadın erkeğin himayesi altında huzura, sekineye kavuşacak. Erkek hayat arkadaşının yanı başında sükûn ve itminan iktisap etmiş olacak. Kur'an'ın çerçevelediği bu ifade içinde biz aile hayatını kalbi itminanın, huzurun, saadetin hüküm ferma olduğu bir yuva olarak görüyoruz. Binaenaleyh açların, çıplakların, susuzların, huzursuzların, cahillerin, aile içinde huzursuzluk çıkaranların bulunduğu bir aile yuvası, Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği bu çerçevenin dışında kalır. Bu ifadeyle bize anlatılan aile şekli, aile biçimi, o aile içinde ileride saadete ve huzura medar olabilecek nesillerin, ahfadın yetişmesine medar bir aile yuvasıdır. Meveddet, muhabbet ve rahmetin daima cereyan ettiği, daima cereyan ettiği bir aile yuvası, onun içinde kalpsiz, hissiz, duygusuz kimselerin yetişmesine imkan ve ihtimal verilemez. Yumuşak gönüllü aile fertleri arasında, birbirini seven aile fertleri arasında, muhabbet ve meveddetten dur olmayan aile fertleri arasında yetişecek nesiller de aynı duyguyla meşbu ve meşgul olacaklardır. Onlara duygu ve düşüncelerinizle verdiğiniz şeyi ileride alacaksınız. Aileye huzur getirip onları huzura kavuşturduğunuz gibi, ileride huzura kavuşacağınıza katiyen inanacaksınız. Eksiğinizi biçeceksiniz. Onlara izhar ettiğiniz beşaşeti onlardan göreceksiniz. Bütün tebessümlerinizi aynıyla alacaksınız. Dünya ve ahirette yüzünüzü kendi ektiğiniz tohumlarla siz güldüreceksiniz. Binaenaleyh eğer gülmek istiyorsanız, ileride dünya hayatında, eğer huzur ve saadete gark olmak istiyorsanız ahiret hayatında, çocuklarınızı dünyada da ahirette de size huzur getirecek, huzur verecek şekilde yetiştirme mevzuunda azm ve ikdamda bulununuz. Dişinizi, tırnağınızı sıkınız. Onların mükemmel yetişmesi için lazım gelen şartları, vasatı hazırlayıveriniz. Mükemmel yetişsinler. Allah'ı memnun etsinler, Resulullah'ı hoşnut etsinler ve sizleri de mesrur etsinler.
Ama bugün onlar sahipsiz, kimsesiz bulunuyorlarsa, bakımdan, görümden uzak bulunuyorlarsa, ailenin içinde cehalet, anlayışsızlık hüküm ferma ise, fakru zaruret içinde herkes bir taraftan kendi rızkını temine çalışıyorsa, kutula yemutunu temine çalışıyorsa, katiyen bileceksin ki, ileride şimdi ailenin içindeki hüküm ferma olan huzursuzluk, senin başına bin gayle açacak, seni de huzursuz edecektir. Dini hayatımız, İslami hayatımız adına öyle bir aileden esasen bir yardım umulamaz. Öyle bir aileden bir fayda beklenemez. Bununla beraber ailenin fertlerinin beklediği şey de o aileden hasıl olmayacaktır. Kur'an'ın ifadelerine dikkati çekmek lazım, dikkat etmek lazım. Ben çekeyim, size dikkat edin. Allah Celle Celaluhu ve min ayati en halaka lekum min enfusikum ezvaca. Allah'ın varlığına ve birliğine ayetlerden bir tanesi de sizin nefislerinizden zevcelerinizi yaratmış olmasıdır. Tıpkı onlar da sizin gibi insandır. Tıpkı sizin gibi duygularla mücehhez ve meşbu bulunmaktadır. Sizdendir, aynınızdır. لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Ta siz gidesiniz onlara, onlar da sekineye eresiniz, itminana eresiniz, huzura kavuşasınız. Bakın ailenin teessüs etmesi hususunda hedef ve gaye olarak Allah neyi vaz ediyor? لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. Lam lam akibettir. Encam ve netice itibariyle sekineye ve itminana kavuşasınız. Ben şimdi size soruyorum, düşünülmeden, hesap edilmeden, planı yapılmadan, fakru zaruret hesaba katılmadan yapılan bir izdivaçta ve neticesinde hasıl olan evin içinde fakru zarurette huzur ve saadet düşünmeye imkan var mıdır? İçinde açların, çıplakların, susuzların bulunduğu bir evde huzur ve saadetin bulunmasına imkan var mıdır? Dini hayatın içinde olmadığı bir aile içinde huzur ve saadetin bulunmasına imkan var mıdır? Cahillerin içinde hüküm ferma olduğu bir ailenin içinde huzur ve saadetin bulunmasına imkan ve ihtimal var mıdır? Öyleyse hakiki itminan ve sekineyi temin etmek meselesi, başta hesabıyla planıyla yapılan bir, bir araya gelmeye bağlıdır. Akideye dayalı bir araya gelmeye bağlıdır. Taksimi mesai yapma meselesine dayalı bir araya gelmeye bağlıdır. Siz bu vasatı, bu ortamı hazırladığınız zaman Allah'ın tevfik ve inayetiyle o evin içinde Allah'ın kıldığı Celle Celaluhu ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Sizin aranızda meveddet ve rahmet vaz etmiştir. Birbirinize şefkatli, refik, rakik ve şefiksiniz. Ve aynı zamanda birbirinizi seversiniz.
İşte bu duygu ve düşüncelerin hükümferma olduğu bir hane, tamamıyla o haneyi bu duygu ve düşünceler işgal etmişse, istila etmişse, onun içinde yetişen nesiller de öyle duygu, duygular ile meşbu olacaklardır. Onlar da merhametli, onlar da meveddetli, onlar da şefkatli olacaklardır. İşte o türlü nesillerden anne ve babaya vefa beklemek mümkün olduğu olacağı gibi vatana menfaat da beklenebilir. Aynı zamanda Allah ve Resulullah yolunda olmaları da beklenebilir. Onun için evvela vasat hazırlamak lazım. Verin ki alasınız, yapın ki elde edesiniz, ekin ki biçesiniz, hazırlayın ki burada orada neticesini göresiniz. Bunu siz hazırlayacaksınız ve Allah'ın tevfik ve inayetiyle neticesini Allah size gösterecektir. Bir misalle meseleyi bağlamış olayım. Saadet asrının hemen akabinde bir sürü fitne baş gösterivermişti. İçtihada dayalı fitneler vardı. İslam'ı anlama mevzuunda teferruatta farklı düşüncelerin bir araya getirdiği kimseler, birbirlerinden kopardığı kimseler vardı. Ve bunlar karşı karşıya gelmişlerdi bir noktada. Farklı düşünceler bazen bunları birbiriyle buruşturur hale getirmişti. İşte o zaman büyük kafalar, gönlü büyük olanlar, İslami duygu ve düşünceyle meşbu bulunanlar işe vasiyet edeceklerdi. Bunların başında Abdullah İbni Zübeyir geliyor. Bu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yönüyle halazadesi, bir yönüyle de baldızının oğluydu. Birbiriyle akraba idiler bunlar. Hatta bir yönüyle de Hazreti Zübeyir, Hazreti Hadice'nin akrabası Zübeyir bin Avam bin Hüveylid, Hazreti Hadice'nin babasının adıdır. Bu yönüyle de Resul-i Ekrem'le ayrı karabetleri vardı. Bu temiz, bu nezih aile içinde Abdullah İbni Zübeyir tam bir İslam'ı terbiye almıştı. Annenin, babanın, İslam'ın, dinin, diyanetin ve Kur'an'ın kendisinden vazife istediği zaman bu vazifeyi elhak en mükemmel şekilde yerine getirmeye müsait ve mükemmel olarak yetişmişti. Haccac zulmüyle hükümferma olduğu devirde Mekke-i Mükerreme'de din ve diyanet adına bayrak kaldıran Abdullah İbni Zübeyir olmuştu. Hazreti Zübeyir'in, Hazreti Esma'nın oğluydu bu. Uzun zaman mukavemet etmişti. Belki o gün için hortlayan Emevi zulmünü tadil etmişti.
Emeviler içinde belki ondan sonra eskiye nispeten zulüm azalmaya başlamış, medleri cezirler takip etmeye başlamıştı. Eğer hak cephesinde bu türlü huruşlar ve mukavemetler olmasaydı, onlar tamamen işi serkeşliğe verecek ve akıllarına geldiği her zulmü yapacaklardı. Böyle fedailerin kendilerini kurban etmesi neticesindedir ki, sel gibi gelen gelişen bu zulüm duruvermişti. Uzun zaman dayanıverdi. Ama etrafı dağılınca tek başına mukavemet etme imkanı da kalamadı. Hele bir gün sırtından yediği bir mancınıktan gelen taşla beli de zedelenince sürüklene sürüklene yara bere içinde anasının karşısına gelmişti. Bu zat-ı nitakeyn, belindeki kemerin yarısını bölüp Resul-i Ekrem'in dağarcığının ağzına bağlayan ve bu ad ile anılan, ondan dolayı bu şerefi ihraz eden büyük kadın Hazreti Ebu Bekir'in kızıydı, büyük kızıydı. Hicret esnasında Resul-i Ekrem ve Hazreti Ebu Bekir'le Mekke arasında mekik dokumuştu. Onlara yiyecek içecek götürmüştü, arkadan takip etmişti, başkalarını oyalamıştı. Birkaç erkeğin yapabileceği işi yapmış büyük bir kadındı. Ebu Bekir'in kızının böyle olması gerekirdi. Ama bu kadının, bu büyük kadının yetiştirdiği de Abdullah İbni Zübeyir gibi bir mert olması, civan mert olması, bir Haydar olması, bir kerrar olması gerekiyordu. Ve oldu. Yaralı bereli aslan anasının karşısına çıkınca etrafım dağıldı, herkes gitti, ben yalnız kaldım. Geldim deyince o mübarek ana kaşlarını çatmış, ona hitapta bulunmuştu. Sen utanmıyor musun demişti. Kabe'yi müdafayı bırakıp da bir çocuk gibi karşıma geliyorsun. Sütünü, emeğini haram edeceğini söylemişti ona. O zaten doluydu. O türlü duygu ve düşüncelerle meşbu bulunuyordu. Ana ben senin duygu ve düşüncelerini ölçmeye geldim. Manası şu idi. Damarlarında Ebu Bekir'den kan var mı onu anlamaya geldim. Ben ölüme gidiyorum ama dayanacak mısın? Gitmişti, savaşmıştı. O gün de tutup atmışlardı. Ana her gün girip çıkarken dar ağacından sallanan oğlunu görüyordu. Artık ne zaman bunu gömecekler diyordu, dudaklarından o dökülüyordu. Haccac kendisini çağırdığında tenezzül edip gitmemişti. Buhari'de, Müslim'de teferruatına kadar görüyoruz meseleyi. Gitmemişti zalimin ayağına. O koşa koşa gelmişti yanına. Yaptığım işi nasıl görüyorsun? Mert ana ona şöyle demişti. Sen onun dünyasını berbat ettin. O da senin ahiretini berbat etti. Bir dünyayı kaybetti ama sen ahiretini berbat ettin.
Şehit olarak oğlunu vermişti. Kabe'yi müdafaa için, Kabe'yi dini müdafaa için, Kabe'yi İslam'ı müdafaa için seve seve ruhunu feda eden oğlunu şehit olarak Allah'a takdim ettiği için içi ulvi duygularla meşbu bulunuyordu. Bu yaşlı ana, dişi dökülmüş ana, ayağının takatı kalmamış ana, dişini sıkmış bu işe mukavemet etmişti. Evladına bir şeyler vermişti yetiştirme döneminde. Bir tohum atmıştı yetiştirme döneminde. Kendisinden vazife istendiği zaman o vazife istediği vazifeyi rahatlıkla alıvermişti. Ve işte asıl mesele budur. Yine Buhari ve Müslim'de şu vakayı görüyoruz. Üç kahramanı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dile getirirken bunlardan bir tanesini annesine babasına itaat eden insan olarak ifade buyurur. Kapandıkları mağaradan dışarıya çıkmak için Allah'ın inayetini bekleyen bu kimseler, yaptıkları iyi bir işi vesile olarak Allah'a anlatıp da Allah'ın inayetini celbetmek isteyen bunlardan bir tanesi, annesine babasına itaat eden kimsedir. O aynen Resul-i Ekrem'in ifadeleri içinde şöyledir. Ya Rabbi, benim bir anne babam vardı. Ben dışta çalışırdım. Akşam eve döndüğümde de onlara süt getirir, kabuk takdim ederdim. Bir gün uzağa gitmiştim. Eve döndüğümde onları uyumuş buldum. Süt elimde sabaha kadar karşılarında bekleyiverdim. Onlar uyuyorlardı. Çocuklarım açız diye ayaklarımın dibinde dolaşıp duruyorlardı. Ama ben adetimi bozmamak, evlatlarımı anne babama tercih etmemek için çocuklarıma vermedim. Onları uyandırmak da içimden gelmedi. Sabah oldu, gözlerini açtılar, suyu verdim. Allah'ım bunu sadece senin için yaptım. Senin için yaptımsa şu kaya gidiversin deyip vesile yaptım Resul-i Ekrem anlatmaktadır Buhari'de, Müslim'de. Ve taşın kaydığını ifade eder Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Anne ve baba bu duygu ve düşünceyi aşılamış ise çocuk perdedar gibi sabaha kadar karşısında duracaktır. Onun önünde koşacaktır. Gölgesine ayağını basmayacaktır. İhtiram duygusunda bir an dur olmayacaktır. Öyleyse size ihtiram edecek, dinine saygılı olacak, mabedini mukaddes bilecek, milletine hürmet edecek, milletinin ikbali için koşacak duracak, neslin yetişmesini arzu ediyorsanız, bütün himmetinizle çocuklarınızın üzerine ininiz. Sokak sokak, mahfil mahfil onları takip ediniz. Üniversitelerde arkalarından gidiniz. Şiraze'den çıkmışlar ise şayet okutmayınız, üniversiteden alınız.
Yarım cahil olsun ama dinsiz olmasın, ama anarşist olmasın, ama komünist olmasın. Adım adım takip ediniz. Liselerde onlara kanca atılmış ise, dinsiz kitapları okumaya başlamış iseler, din ve diyanetlerine sövüyor iseler, birbirlerine vuruyor iseler, birbirlerini öldürüyor iseler, onları tereddüt etmeden okuldan alıveriniz. Başka şekilde şeyler öğretiniz. Ama dinsiz ve imansız, vatansız, mukaddesatsız olmalarına imkan vermeyiniz. İşte bu kadar takip ediniz. Yoksa sizi de ağlatacak, sonra anasını da ağlatacak, vatanı da ağlatacak, milleti de ağlatacak. Ve burada çektiğiniz yetmiyor gibi, Cenab-ı Hak Mahkeme-i Kübra'da, nezd-i uluhiyetinde gözünüzün önünde azap etmekle orada da sizi ağlatacak. Ve burada yaptığınız ihmalin cezasını ağır ağır size zehir gibi yudumlatacaktır. Terbiye çok kolay hasıl olacak şey değildir. Terbiye uzun zaman isteyen, takip isteyen, fehrizde inkıta istemeyen bir husustur. Arada meydana gelen bir fütur, bütün planlarınızı alt üst edecektir. Dünyaya geldiği andan itibaren kemal hassasiyet ve titizlikle takip edecek. Bir an fütur getirmeden, gözünüzü kırpmadan sevdiğiniz evladınızın üzerinde meltem gibi titreyivereceksiniz. Ta yabancı rüzgarlar onun zülüflerini bozmasın. Gözüne ağyarın bakışları ağyarın aşkı girmesin. İçi malayani şeylerle dolup taşmasın. Allah sevgisiyle meşbu bulunsun. İşte bunun için hassasiyet göstereceksiniz. Göstereceksiniz, dünyada da ukbada da sizi sevindirecek semeresini alacaksınız. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblâ'n nizâm. Kelâmullâhil melikil azizil allâm. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm.